Orta Doğu haritasına bir bakalım isterseniz hocam. Orta Doğu haritası da böyle bir harita. Çok da belirgin bir şey yok ama nihayetinde gördüğümüz, belki şöyle söyleyelim. Yani bugün İsrail olarak gördüğümüz bu ülke şöyle küçücük Tel Aviv ve üzerinde küçücük bir şerit üzerinde var idi.
Evet. Evet.
Yıllar içerisinde tabii genişledi.
Büyüdü.
Doğu Kudüs'te dahil olmak üzere bugün Batı Şeria ve Gazze şeridi zaten burada küçücük görünüyor. Genişledi, genişledi. Bugün işte Ürdün'ü düzeltiyorum. Suriye'nin şu Golan Tepeleri üzerinden Suriye'nin içine doğru bir sarkma niyeti var.
Golan Tepelerine girildi.
Bu
Şimdi bazı haritalar dağıtılıyordu yani 67'den sonra böyle El Mahmut, Kel Mahmut şeysi vardır ya, böyle iki şey kapatılır, açılır.
evet.
Böyle kapatılıyor. Israel is Jewish Palestine diyor. Bugünkü şeyi git böyle Ürdün sınırına kadar bütün Batı Şeria'yı, Gazze'yi falan içiren yer. Jordan is Arab Palestine diyor, düpedüz küstahlık. Ürdün hiçbir şekilde Filistin değildir. Ürdünlerin Arapları da Filistinli istemezler. Geçinemezler. Çok kalabalık miktarda Filistinli yaşamasına rağmen sınırları içinde o fasaryayı bırakmak lazım.
Evet, 2 milyona yakın.
Yani böyle hayaller.
Şimdi
Bu ben zaten Orta Doğu'da asıl karıştırıcı kuvvetin evangelist Amerikan zihniyeti olduğunu düşünüyorum. Örgütler öyle.
Armageddon, yani bir kıyamet kopacak.
Çalışmaları belliydi onların.
Evet, o kıyamet öncesinde yerimizi tutalım.
Yani biz diyor işte Akat şeyle Yahudilerle beraberiz. Aynı şeyi bekliyoruz. Aynı Mesih bekliyoruz. Haritada böyledir diyor Ürdün için falan.
Peki bu denizden nehire dediği herhalde nehir buradaki Fırat, Efrates, Fırat'ı.
Evet, Fırat'ı alacak. Hele ona bak.
Yani bütün bu coğrafyaya aslında yayılarak burada büyük İsrail'i kurmak ama diğer taraftan da Mesih'i beklemek.
Evet. Evet, bitti.
Şimdi yani bu Orta Doğu'nun bu hali ister istemez bu ateşin ne zaman sona ereceğine ilişkin sürekli evet sorulara cevap vermek zor.
Kolay değil, kolay değil.
Çünkü gerçekten İsrail'in özellikle önüne geçmek çok güç görünüyor. Asıl sahibi Amerika Birleşik Devletleri, yani hani tasmanın ya da zincirin sahibi.
Evet.
Trump da öyle çok heveskar da görünmüyor. Şimdi ben bir de biraz daha kuzeye bakacağım. Rusya-Ukrayna savaşı biraz daha artık yavaş yavaş orayla bitirelim. Bir de etrafımız tabii ateş çemberi. Yani gerçekten
Evet. TÜRKİYE'NİN ETRAFI ATEŞ ÇEMBERİ ve onun için hep tekrarlıyorum. Türkiye'de <laughs> solculara has bir şey sayılıyordu. Sağcılarda da vardır. Böyle çok kullanıyorlar vesayet rejimi falan diye. Yok öyle bir rejim. 28 Şubat lafını çok tekrarlayanlara çok ihtiyatla yanaşmak lazım.
Türkiye'de ordu düşmanlığı ya inanılmaz bir hamakat veya artık tescilli bir ihanetin şeysidir, ifadesidir. Bu memlekette asker ve ordu düşmanlığı yapılamaz. Çok açık bir şey etrafımız gösteriyor. Bu gördüğünüz güçsüzlükleri yüzünden zulme uğrayan ve istikballerinin ne olduğu belli olmayan bir memleketler, emin olunuz askeri yönden kuvvetlenseler gene bize çullanırlar ilk önce. Yani bizim dostumuz yok burada. Ve bırakılmış, kapanmış hesaplarımız yok. Ya bu çok açık, hakikaten yok. Yani o bakımdan Türkiye'de ordu fevkalade önemli bir şey. Bunun çok açık. Ordunun tenkidi demokratik ölçüler içinde ilmi esaslara müsteniden yapılır. Maliye politikası, mali kontrol bilmem ne açısından yapılır. Öyle sabah akşam ezbere politika tercihiyle yapılmaz. Yok cunta vardır, yok darbe vardır falan diye hikayelerle değil. Bunu belirtmek istiyorum. Ben sempatik bakmıyorum. Yani bunun bir derecesi vardır. Çünkü biz tehlikede yaşıyoruz. Burası çok tehlikeli bir mıntıka. Yani biz yapmadık bunu. 1000 yıl evvel ecdat karar verdi. Yani 1000 yıl evvel şurada İran'ın tepesindeydik biz. Horasan'da, Türkmenistan'da bugünkü. İlk önce kendi kardeş devletimiz Gaznelilerle kavga ettik Selçuklu olarak. Onların arazilerine girdik. İran'a yerleştik. Henüz 1000 yıllıkız. Denize çıkışımız daha da geçtir. Ama biz denizden çekilemeyiz. Çekildiğimiz anda mahvoluruz. Kıbrıs'tan çekilemeyiz. Çünkü Doğu Akdeniz'deki kontrolümüzü da kaybederiz. Çukurova elden gider kontrolü. Hatay gider ve Antep, Urfa Ovası'ndaki sulanmış tesisler ve sanayimizin %30-40'ının her gün artıyor oran, yığıldığı bölge elimizden çıkar. Biz bunu tahammül edemeyiz. Bu mümkün değil. Yani bunlar çok açık.
Bugün Türkiye'nin yürüttüğü proaktif, ön alıcı dış politika aslında ister istemez bu konjonktürle ilgili.
Evet. Yaşama evet, katiyen emperyalist değil.
Bunlar boş laftır. Türkiye ancak yaşam kavgası veriyor.
Beka.
Evet, yaşama, beka alenen budur. Beka dediği şey. Yani ekmeğimizin kavgasını veriyoruz. Hepsi bu. Gidecek başka yerimiz de yok. Gelmişiz oraya. Hakikaten başka yerimiz yok. Orta Doğu gidecek başka yeri olmayan milletlerin yeridir. O gidecek başka yeri olmayanlar sahayı açtıkları an büyük kavga çıkıyor. Çünkü burada sınır tasfiye 19. asır Avrupa'sına falan da benzemez. Yani Avrupa'da mesela Alsas bölgesini Almanya almış. Bir gürültü çıkıyor. Vatan, millet, Sakarya, Patri diye bağırıyor Fransızlar. Almanya'da kalıyor. Ertesi harpte Almanya'dan alıyorlar orayı Alsas'ı gene. Bu taraf zırlıyor, sus diyorlar. Susuyor, bitiyor iş. Bilmem Avusturya'nın belirli bölümleri Almanya'ya geçmiş Silezya, değil mi? Bir müddet sonra aman diyorlar, bir kısmını tasfiye edelim. Öbürü de fazla ses çıkarmayalım, müttefik oluyorlar. Polonya ile Almanya arasında vagon gitti geldi biliyorsunuz. Yani çok açık, İtalya için söz konusu. Bunların hepsini hazmediyor memleketler. Burada öyle bir şey yok, hazmedecek yer de yok. Hakikaten gırtlağın kesilmiş oluyor. Bu Türkiye için de böyle. O bakımdan bazı konuların üzerinde ısrarla ve hassasiyetle durmamız gerekiyor. Çok açıktır. Yani bu önemli.
Çok önemli uyarı niteliğinde tespitler, uyarılar.
Evet.
Epey uzun süredir birlikteyiz bu masada. İyi performans gösterdiniz. Sağ olun.
Ay sağ olun. <laughs>
Gençliğiniz ve enerjinize hayranım. Gençliğinizin verdiği enerjiyle devam edelim. Şimdi hocam aslında Türkiye'nin etrafındaki o haritayı gösteriyorduk. İşte kolay iş değil.
Evet.
Kuzeyde Rusya, güneyde işte yani Suriye'de karışıklıklar, İran her zaman karışık maalesef.
Evet.
Batı'da kendisine sürekli hasım olarak doğuda bir ülkeyi seçmiş olan bir Yunanistan. Bu ateş çemberi içerisinde bir de bir Ermenistan'ın meselesi vardı.
Mesela
O işleri hallettik gibi görünüyor gerçi.
evet.
Bilemiyorum. Yani onlar...
Yani şunun üzerinde durmak lazım. Türkiye irredantist politikalarını çok akıllıca tatbik etti yani. Bu Cumhuriyet devrinin en önemli özelliği. Çünkü dikkat ederseniz Türkiye hep Turancılıkla itham edilmiştir.
Evet.
Sovyetler Birliği öyle der. Çok kötü neşriyat vardır. Mesela açıyorsun Halide Edip Adıvar'ı.
Sovyet Edebiyat Ansiklopedisinde. İşte diyor bilmem ne eseri diyor Yeni Turan, Panturanizmin irticai saldırgan fikirleriyle dolu. Yalan, hiç yok o kadar saldırgan fikirleri. İrticai de değil yani bu değişmiş bir cemiyetten bahsediyor. Halide Hanım öyle kılıç kalkan kuşanın gidin bu Kamçatka'ya kadar fethedin diyecek bir tip değil. Böyle bir de ön yargıyla yanaşma vardır.
Ama Halide Hanım Japonlar Rusları yenince donanmada
Ama bundan çok makul bir şey bu nedir?
çok heyecan duydu yani.
Duydu çünkü Rusya durmayı bilmiyor anam.
Duymuşlar.
Bir tane bir Sazanov'ları vardı dışbakan. Aptalın biri yani, aptal demeyeyim ama şeysi yok, stratejinin çıkarı yok. Mevcudu korumak için daha da ilerleyeceksin. Malı büyüteceksin. Malı korumak için. Adam boğazlara giriyor. Şimdi o boğazları ele geçirme sevdası maalesef Sazanov'undur o.
Rusların. Evet.
1905 bozgunundan sonra bu dışbakanın Rusya'yı İngiltere'nin kucağına itti. İtti ve olmayacak bir şey. Hiçbir zaman boğazların kontrolünü İngiltere Rusya'ya terk etmez. Her zaman için bir sınırlama koyar. Nitekim savaş başladıktan sonra bile arada bu konuda Churchill'in kazık atacağı anlaşıldı. Bir ihtilaf çıktı aralarında. Biz çekiliyoruz falan dediler. Yeniden bir revizyon başladı. Bunlar çok açık şeyler. Rusya maalesef coğrafyasının olumsuzluğunun Bahriye konusunda beklemek zorundadır.
Şimdi hocam o dönemde yani Rus İmparatorluğu'nun denizde yenilmesi Osmanlı İmparatorluğu'nda büyük heyecan uyandırıyor. Yani bunlar yenilebiliyormuş meğer duygusu yaratıyor.
Yeniliyor, yenilebiliyormuş değil. Yenildiğini biliyor, yenileceğini de Rusya sopa yedi Kuzeydoğu'da, bir doğulu ülkeden.
Halide Hanım oğlunun adını Togo koyuyor.
Togo koydu, evet Togo, Marshal Togo'yu koydu.
Togo koyuyor. Japon komutanının adını oğlunu koyuyor.
Çünkü
Orada bir heyecan var ama.
Japonya'nın ilk defa böyle bir büyük devleti darbeye alabileceği, götürebileceği orada anlaşıldı. Yani bu çok önemli. Bunun üzerinde durdular. Yani ve Japonya bu şeyi iktidara alınca onun adına sevindi. Tabii yarın Japonya onların arasına girer. Onu düşünen yok. O ayrı.
Şimdi ben bir şey göstermek istiyorum. Bu tabii sözünü etmiş olduğumuz
Orada bir de medeniyet savaşı var. Yani doğulu bir adam medeni olursa böyle yapar diye.
Medeniyet Savaşı. Şimdi 120 yıl önceki bir savaştan söz ettik ama yani Rusların yenilebilme durumu o dönemde Yani Osmanlı münevverleri arasında büyük heyecan uyandırırken bugün mesela Donbas'ı geçiyorum ama Ukrayna-Rusya savaşı olarak özellikle belirtelim.
Evet.
Ukrayna'nın hala büyük direnç göstermesi tabii Batı sayesinde oluyor.
Evet.
Ama tabii Rusya ile ilgili bir soru işareti. Putin Rusya'sı ne zaman dağılacak, ne zaman çökecek, ne zaman parçalanacak şeklinde bir istifham.
Dağılacak falan değil. Tabii dağılması bu imparatorluğun sınırlarının çok küçüleceği anlamına gelmez. Onu söyleyeyim.
Evet.
Ve iyi de olmaz. Yani mesela siz Sibirya'nın Çinlilerin eline geçtiğini düşününüz.
Evet.
Burada başka değerlendirme yapılması gerekiyor. Sibirya toprağı Kuzey Amerika değil. Kuzey Amerika ve Kanada toprağı değil. Son derecede aslında sınırlı bir toprak. Yani istismara fazla açık değildir. Mevsimlere dayanıklılık farkı vardır. Bir yıpranma vukuunda çevre kirlenmesiyle çok çabuk olumsuz sonuçlar yaratmaya başlar. Yani Sibirya toprağı 200 milyon insanı beslemez. Birdenbire siz Çin'in oraya 200 milyon adamı ittiğini düşünün, kaldırmaz. Kuzey Avrupa, Amerika toprağı gibi değil.
Peki
Dolayısıyla orada bir problem var. Burada da mesela şimdi bu geniş arazi, evet buyurun. Şimdi bu coğrafyayı iyi bilen insanlar var dünyada. Bir tanesi öldü. Zeki Velidi Togan. Zeki Velidi Togan'ın coğrafya bilgisi bizimkine benzemezdi. Benim bayıldığım bir portre değil. <clears throat> Ama bize benzemez. Yani harita üzerinden yeryüzü şekillerini ve etnik yapısına bakarak, fauna ve florasını tanıyarak, onu dedem de bilir öyle yeri.
o Türk toplulukları arasında bir, ama orada o Türk toplulukları arasındaki ünsiyet ilişkisinin bir Turan'a dönüşebileceği.
Onu yapıyor. Çok daha enteresan, jeolojik yapıyı biliyor. Yani adam akıllı Rus geologyasını tetkik etmiş bir adam. Yani bir yere baktığı zaman bizim Celal gibi bakıyor. Yani bunun altı ne, katmanı ne, bilmem nesi falan. Şimdi böyle bir adamın o toprakları değerlendirişi çok değerli, önemliydi. Bugün bu toprakları ele geçirdiği zaman orada bir takım Türk toplulukları yaşıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Başkurtlar var yukarıda, Tatarlar var.
O Başkurtlarla Kazan Tatar dediğimiz takımın arasında o kadar da büyük yakınlık yok.
Kazan Tatarları.
Ve Başkurtların artık ispat edilmiş bir şey, Macar'dan dönme Türkler oldu. Yani orada Macar kabileleri vardı. Onlardan dönme Türkler. Bu kuvvetli bir teoridir. İstvan Vasari vardı burada büyükelçi olan bir önemli Türkolog. Onun tetkikleriyle çıkmıştır. Zaten iki tarafta birbirine çok yamandı. Her sene bunlar festival yapıyorlar, bu birlik festivalini Macarlar ve Başkurtlar. Artık tükettikleri içki ve şarabı ben söylemiyorum size. Yani, ha?
Sabantoy'u diyorsunuz.
Evet.
Sabantoy şenliklerini birlikte yaparlar.
Onun bir nevi çeşidini yapıyorlar. Öbürkü o Sabankoy şeyinkidir. Onlar Çağatay ulusudur, Kıpçak'tır.
Evet.
Kıpçak'tır onlar. Orası onlar için önemlidir o yani.
Evet. Ya özetle şunu söylemeye çalışıyorum.
Ve şeydir, nüfus olarak kalabalıktır Kazan Tatarları.
Ya Rusya'nın, evet.
Hem sayı olarak popülasyon kalabalıktır.
Yani Rusya'nın dağılma şekli
Dağılma şekli itibariyle kendi yerlerinden başlar, bütün Volga boyundan aşağı iner. Rusya'nın her yerinde yaşarlar.
Hazar'a kadar.
O yetmedi. Sovyet Cumhuriyetlerinde de, Özbekistan'da, şurada burada elit tabakayı oluştururlar. Kaliteli nüfustur. Yani bunu yapamazsınız. Onlar çok önemlidir. O nüfus çok önemlidir. Öyle şeyi geçmez. 15 milyonmuş nüfusları ama 15 milyonun üstündedir yani potansiyel şeyleri, kuvvetleri.
Peki bir de Avrupa Birliği var. Şimdi Avrupa Birliği derken Avrupa, kıta Avrupası eski kıtanın sürekli olarak Ukrayna'ya destek olduğunu biliyoruz bu savaş sırasında.
Evet. Evet.
Avrupa'nın kendi içinde bir birlik sorunu olduğu sürekli dile getiriliyor.
Evet. Evet.
O kıta Avrupa'sının sorunları devam ediyor mu? O geçmişe sari...
Eder. Kıta Avrupa'sının sorunları eder. Mesela işte ben size söylüyorum ya, İtalya'nın içinde kesin bir grup vardır. Çok solcu olmayan, solcuları da öyledir ya. Fransa'yı Kuzey İttifakı'na dahil olmaktan dolayı ayıplarlar. Yani yanlış diye telakki ederler. Onlar için İspanya, Portekiz, Fransa, İtalya ve Türkiye önemlidir.
Evet.
Yani çünkü bu üreten devletler bunlar.
Evet.
Nüfusları genç, kaliteli nüfus, ona bakıyor. Kuzey'in menfaatlerinin başka yerde olduğunu düşünüyorlar. O kuzeyin içinde de mesela Çekoslovakya
Evet.
tam anlamıyla oraya girmekten çekinir, istemiyor. Çok istemiyor. Yani para birliğine falan girmediler.
Mesela şey hiç girmedi Norveç.
Bu vize meselesiyle ilgili olarak tabii çok tartışma var ama diğer taraftan da ya bir gün nihayetinde bu entegrasyon tamamlanacak ve
Tamamlanacak çünkü böyle bir nüfusu harcayamaz adam. Yani işte doktor kaçırıyorlar. Bulamazsın.
yani şöyle şimdi
Bulamazsın yani buradaki doktor ve hemşireyi bulamazsın.
Türkiye'ye özel bir statü mü vermek yoksa Türkiye Avrupa Birliği'ne bir üye
Bu özel statüyle geçilmez ki yani herkesi geç dediğin zaman geçer. Onun söylediği özel statü verecek. Gene o kendine göre bir şey. O yürümez. Yani bazı meslekler ve hayatın işlerliği bunun getireceği mekanizmayı, kırtasiyeciliği, red tape denen şeyi kaldıramaz. Yani çok açık.